Eyvah.
Win rate'leri uçuk mu Viego ile Singed'in? Doğu mu bunlar?
Var ya of. Adam otuz dört maçta yetmiş altı win rate'i var.
Kimin?
Ya aga sıçtık.
Hangisinin o win rate?
Singed'ın otuz dört maçta yetmiş altı win rate, Katarina'nın yirmi dokuz maçta yetmiş iki win rate. Ve Katarina K D A'sı on yediye yedi kanka, yedi ölümü var. Yani iki tane Smurf.
Yok abim yine bize de stackları vermiştir. sekiz yüz altı maç. Diamond dörtler bizdedir.
Bizim en iyi ve yirmi bir maç yetmiş bir win rate.
İyi.
Elif beş maç seksen win rate. İlloi on maç doksan win rate.
E oğlum bizim takım değil lan.
Win rate'leri de adamlar ama
Smurflerin kapışması kanka. Aha.
bizimkiler. Aha. Kanka ne yaptın? Sen cidden ne yaptın?
Ben iyiyim.
Flash koy. Ya bedava flash verdik. O üzüldü. Neyse bunda Ghost'a gitti de. Bir verdik falan.
Aa flash'la oynuyor lan bu. Koşup arkaya atıyor Char ya. Char mükemmel değil mi kanka? Koşup birini arkaya atmak.
Güçlü mekanik bu arada. <laughs>
Tüm olayı bu.
Ama
Koşmak.
ama çok counter play var ya. Ulaştır mesela iten Alistar itse bunu fıt diye. Anladın mı? Ya da
O da o an basabilirse onu da atıyor ama.
atıyor da çok ileri gidiyor. Yani çok counter play var. Sadece Alistar bile değil yani.
E, oğlum sen manyak mısın artık?
Tamam bu.
Siz saygısızsınız oğlum.
Ah be kalsaydı.
Bu nasıl bir oyun stili oğlum?
Potların hepsini içtim.
Ne oluyor şu anda? Çok garip bir oyundayız. Vallahi bak.
Şunu aslında Q'la bir yere çalsa çok komik olur ha. Gözükmüyorken. Ama neyse. Aldı artık.
Biz bir an önce iki olmalıyız oğlum. Dive yiyeceğiz şu an.
Tamam. Devam etme. Tamam, ben çıkacağım. Sıkıntı yok. W'm var.
Dönülürdü biliyor musun belki ama yok.
Döneceğim.
Yok yok yok.
Şimdi döneceğim. Döneceğim. Gel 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 korkma.
Benim Eon, benim Eon, benim Eon.
Tamam sıkıntı. E, vardı.
Eee geldi. W'm.
W'su W. Allah belanı Katarina geldi. Neyse ben şu Sivir öleyim daha iyi. Carry zaten bu adam. Hazırsın. Olur.
Kanka ölmeli o.
Hiç fark etmez.
Ben ne kaldım?
Hiç fark etmez kanka. Biz buradan flash atacaktın abim. Sinch ne alaka Eray?
Çık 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 çık.
Manyak bunlar oğlum. Eleman bota yürümüş.
Yani Smurf işte e, objektiflere oynuyor. Beklenmedik yerde oğlum olmaya çalışıyor.
İyi de İllo'yu kullansın o zaman bunu kanka.
E zaten kullanıyor, görmüyor musun adam? kırk bir farm, bir kill'i var.
Hani fight'larda bizim de işimize gelecek şekilde kullandığını görelim diyorum yani. İyi anlam.
Fight'lara gelmeyecek ki. Bence fight'lara gelmemeli adam. Gitsin taptan yarsın. En mantıklısı o.
Mantıklı.
Adam iki ve biri bile
Tamam, o, önce onu gider keserler, sonra gelir bizi keserler, ben sana diyeyim. Geldim.
İllo'yu keser. Kötü oynaması lazım. Dalacağım ha. Tamam, sıkıntı yok. Ama Ghost'u varmış. Var mı sıkıntı? Aa, dönebilirsin abi yanında. En var.
Eşek kanka. Ah ulan! Hadi! Hadi! Öldün.
Katana düz vuruş. <laughs>
Yok, geliyor abi adam.
Kes kanka onu. Aa, Viego geliyor.
Bu iptal.
E geldi.
Ben kaçayım kanka.
Aa, Katarina geldi. Katarina geldi. Katarina geliyormuş. Daha doğrusu altı level bir.
Kalkalım.
Tamam, sıkıntı yok.
Gireceğim buraya. Az delikanlıysan gel.
Yani E ve artı W kafana koyarım Katarina.
Yani.
altı level de ondan da biraz çekiniyorum.
Ben vururum kanka bu arada.
Ben altıya çok yakınım, sen?
Evet, altıyım.
Oldum ben.
Altıyım. Oğlum.
Ah be, o kaçmasa.
Anlıyorum. Pushluyorum burayı da.
Al sen, ben base'e gittim.
Kanka bir kill aldım. altı level olduğum için altı kill olayım dedim. Sonraki kill'i yedi levelde alacağım. Her kill için bir tane.
Tamam. Tebrik ederim, öldün. Ee, pembeye değdi mi lan? Ha, değdi mi pembeye? Pislik.
Değdi mi lan?
Anlıyorum.
Gıcık. Pembemi kesti, çok tilt oldum.
Kanka yüz kırk gold verdi. İki pembe alıvereyim ben onun için.
<laughs> yüz kırk mı verdi?
yüz kırk gold verdi adam. Para vermedi.
Lan! Farm alacaktım. Ben şunları alayım bir tane. Katarina yine yok ama al o barikatı. Gel. Zor.
Hadi oğlum bir daha buraya gelmeyin. Uzun bir süre görüşmeyelim.
Katarina geliyor.
Kanka içtim potlara.
Ölecek, ölecek.
Nereye gitti lan? Elis ısır oğlum örümcek adam. Helal.
Kanka çıkalım birazcık. Ben sana şöyle koyacağım onlara. <laughs> Çok kötü geri gittim ben.
Çok abarttık be buraya. Kanka çıkabiliyorsan tercihimdir.
Öldüm. İyi. Ay! Zafer.
Eş nerede lan? Ha, eş ölmüş. Ne zaman öldü eş? Ben eşi arıyorum buralarda hala.
Ignite attım ya adama.
Gelin oğlum, savaş mı istiyorsunuz? Fight me?
Ha, ben G alıyorum silahla. Sebebi Katarina.
Şaka. Hop. Gelir.
<laughs>
Manam yok Eray. Bunun manası yok, kolu gelebilir kanka.
Evet, manam yok.
Ama ben uyarmadım mı adam?
Manan niye yok senin? Ha? Açıkla bana.
Manam yok dedim. beş saniye sonra daldın. Ben sana önceden bilgiyi verdim.
Ben sana o kadar odaklandım ki target.
Adam telsizi kapattı arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? İyi deniyor lan.
Şu an e, şey yazıyor ki gel E atacağım gel. <laughs>
Eş. Eşle yazışıyorlar, chatleşiyorlar şu an.
E atacağım diyor.
Eş niye gelmedin? Sana kaçacaktım. Kanka gelemem. Rel var. W atar ben de ölürüm. Ulan ölsen ne olur, bir dokuz oynuyorsun. bir on.
Beş.
Beni alsanız mı? Adam farmları tuttu ben çıkmayayım diye.
Kendin git ya. Allah Allah, git kendin.
Teşekkür ederim. Şuradan çıkışım benim verilmemiş.
Püh be, bir de Sivri öldü. Püh sana.
Ölürüm tabii. Şuraya bir, bir adam gelip ikiyi tanklayamadı ya.
E sen git çık Allah Allah. Nuba bak. Rezalet burayı.
Aman dikkat.
Atlarsa ne olur lan. Gel atla hadi.
Oo, patladığınız gibi. Sen kaç kanka. Nereye kaçıyorsan.
Amin amin. Salın lan beni.
Kafana vurdular biraz. Acıdı mı?
Acımadı. Kafana dal ulti için adro yardım.
E, oynamıyor muyduk arkadaşlar? Hani
Bitkinliğini aldı. Oynamıyorlardı oğlum, sen kafana girdin.
işte keşke oynasaydık.
Ya şimdi ne yapsın adamlar ne?
Çünkü oynayabilecek güçteyiz. Şu an gördüğümüz gibi. Kanka kör S support'un mantığını on üzerinden puanlar mısın?
Sıfır.
Eksi bir. Bak eksi bir almayın arkadaşlar. Almayın sakın. Karşı desteği görmeden eş. Ondan sonra ne bileyim öyle ıvır zıvır. Kaçış yeteneği olmayan çarları almayın. Alırlar Samira'yı, alırlar Rell'i, Leona'yı, Naut'u. Daha çok sayarım. Eş karakteri diye bir karakter kalmaz. Red, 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 red.
Kardeşim gel.
Lan atak, aa atağı unuttum adama. Ota atak atmam lazımdı, unuttum bıraktım adamı.
Adam eşya almış. Baksana şurayla almış.
Kanka E var, E var. Ben her türlü her yere gelirim seninle şu anda.
Bekle biraz bekle.
Oğlum ben şunu istiyorum.
Ah be. O sen aldın onu, aldın sen onu.
Buna buna kuruldum, buna kuruldum, buna kuruldum.
W at.
Heh.
<laughs> Bak nasıl bekliyorum burada.
Kata bayıldı kanka. Hadi base atmanın zamanı geldi.
Tamam,
Ha ben canı fullersem çok da gerek yok. Kanka İllo'yu denk getirdiler.
çık kanka.
Biz onları <laughs> denk getirmişiz. İki kişi kestik hepsini. G G.
Yo, ben çok yardım ettim.
Sen oğlum o kadar yardımcı olma bak Eray. Ben dedim herhalde öldük. Ama Singed sağ olsun bizi araya atarak çok büyük katkıları oldu burada yapımda ve yayında. Emeği geçenlerde ilk sırada Singed yazıyor. Bizi araya attı ki biz daha rahat kombomuzu yapabilelim. Bu sayede kerilere ulaşabilelim. Yani çok mantıklı değil tabii ki Samira'yı rakibinin arasına atmak. Özellikle kasmışsa.
Yani.
Top lane'de Ashe'cim ne haber?
W'la niye kesiyorsun?
W kessin isterim ya.
Kesemeyeceğim. Ha ha ha.
Şu an benim rahatlığı bak yani o kadar rahatım ki şu vadide şöyle. Hani sanki bu vadinin muhtarıyım. Rahatlığa bak. Bizim mahalle sanki burası kanka.
Flash'ıma yer. Wait me, wait me. Heh, tamam.
Kaç yedi kim bilir. Anlıyorum.
Vallahi bismillah gireyim mi?
Kanka ben duruma göre sana destek verebilirim. Adama dört yüz elli vurdum. Bana dalmaktan vazgeçti. Yani rahat rahat Nexus denilen kırmızı hedefe vuruyorum şu anda.
Şuna gıdıklasın beni.
Pek efor sarf ettiğim söylenemez.